Hakkari Belediyesi'ne kayyum atandığı haberini biraz önce aldım. Silivri cezaevindeydim. Çıkınca öğrendim. E, kayyum ataması halkın iradesinin gaspıdır. Halkın iradesine karşı darbe girişimidir. iki bin on altı yılından bu yana denenen bir yöntemdir. E, ve sonuç da alınamamıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi sonuç alamadığı, hukuka aykırı, demokratik bütün kurallara aykırı maalesef bu uygulamaya devam ediyor. Devam da edeceği anlaşılıyor. Biz kayyum uygulamasına bu yasa teklifi parlamentoya geldiği andan itibaren karşı çıktık. Hem iki bin on altı yılında karşı çıktık, hem de iki bin on dokuz seçimlerinden hemen sonra da atanan kayyumlara karşı da çıktık. Seçimlerden sadece iki ay geçti. Yargılanması henüz devam eden, hakkında bir mahkumiyet kararı olmayan bir belediye başkanı görevden alınamaz. Alınırsa yerine vali kayyum olarak atanamaz. Eğer mahkumiyeti kesinleşmiş ise, hakkında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı varsa yapılacak işlem bellidir. Belediye meclisinden seçim yapılır ve yerine yeni bir belediye başkanı seçilir. Bunun dışında yapılan bütün işlemler hukuka aykırıdır, demokratik bütün kurallara aykırıdır ve halkın iradesine karşı darbe girişimidir. Ee, biz dayanışma içerisinde olmaya, bu uygulamaya karşı çıkmaya e, devam edeceğiz. Ve e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne de son kez buradan sesleniyoruz. Bu uygulamalara son ver, yeni uygulama yapma.